Fenerbahçe'de Edin Dzeko'dan net uyarı. Thiago Alcantara gerçeği. Fenerbahçe'de Edin Dzeko fırtınası esmeye devam ediyor. Sarı lacivertli takıma çabuk uyum sağlayan ve Türkiye macerasına beş gol, iki asistle başlayarak saha içinde lider olduğunu kanıtlayan tecrübeli futbolcu, saha dışında da liderliğini gösteriyor. Kendi hayat felsefesini takım arkadaşlarına aşılamaya çalışan Dzeko, her fırsatta rehavete kapılmamaları uyarısında bulunuyor. İyi başlanılan sezonda kazanarak devam etmenin yakalanan olumlu havanın sürmesinin en önemli etkeni olarak gören sarı lacivertli futbolcu, takım içinde yapılan toplantılarda, geçmişe değil bugüne bakacağız. Çünkü hiçbir zaman geçmiş yoktur, bugün vardı. Oynayacağımız en önemli maç sıradaki mücadelemiz sözleriyle takımı motive ediyor. Edin Dzeko gibi kariyerleri bir ismin bu sözleri oyuncuları fazlasıyla etkilerken toplantının başarıya ulaşmasını da sağlıyor. Sadece golleriyle değil, liderlik özelliğini fazlasıyla gösteren yıldız golcünün bu davranışı teknik direktör İsmail Kartal'ın da üzerindeki yükü hafifletiyor. Tecrübeli çalıştırıcı da zaman zaman motivasyon konuşmaları yaparken, mesaisinin daha büyük kısmını teknik taktik detaylara veriyor. Kartal'ın da bu yaşananlardan memnun olduğu öğrenildi. Edin Dzeko, Fenerbahçe kariyerine müthiş bir başlangıç yaptı. Sarı lacivertli formayla yedi resmi maça çıkan tecrübeli forvet, beş gol, iki asistle yedi gole etki etti. Sadece UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde üç bir biten Maribor karşılaşmasını boş geçen Dzeko, diğer mücadelelerde ya gol attı ya da asist yaptı. İsmail Kartal'dan sürpriz tercih. Fenerbahçe dün yaptığı idmanla Antalyaspor maçının hazırlıklarına nokta koyarken, teknik direktör İsmail Kartal'ın da kafasındaki on bir netleşti. Tecrübeli çalıştırıcının altı numara pozisyonunda ise sürpriz bir tercih yapabileceği ortaya çıktı. İsmail'in cezalı, Bartu'nun sakat olması nedeniyle ilk akla gelen isim Crespo olurken, Kartal'ın bu bölgede Mert Hakan Yandaş ve Zajc'ı denediği öğrenildi. Hafta içinde birçok kurgu deneyen sarı lacivertli takımın teknik patronunun Zajc'da karar kıldığı bildirildi. Fenerbahçe'de Alex'in vedasının ardından birçok on numara alınsa da istenen performansı ortaya koyamamıştı. Bunu göz önünde bulunduran teknik direktör İsmail Kartal ise on numarasız bir sistem geliştirdi. Tecrübeli çalıştırıcının yeni sisteminde en önemli bölge ise orta saha. Kartal maçlarda orta sahayı bir altı, iki de sekiz numaradan oluşturuyor. Fred ve Szymański bu oyun anlayışında en kilit isimler. Çünkü iki yıldız da oyunu iki yönlü oynuyor, hem zaman zaman defansa yardım ediyor hem de skor katkısı veriyor.
Bu sistemin sonucunu hemen alan sarı lacivertli takımın teknik patronunun sezonun devamında da oyun anlayışını bozmayacağı öğrenildi. Livakovic kaleye geçiyor. Sarı lacivertli takımda Antalyaspor maçıyla kalede de değişim yaşanacak. Altay'dan kaleyi kapan İrfan Can Eğribayat tekrar kulübeye çekilecek. Hırvat file bekçisi Dominik Livakovic ise ilk kez bugün sahaya çıkacak. İlk maçta sakatlığı nedeniyle yedek soyunan yıldız kaleci Hırvat basınına verdiği röportajda, Fenerbahçe'ye geldikten sonra birkaç antrenmana çıkamadım. Ufak bir ağrım vardı ama şu an iyiyim. Antrenmanlarımı yüzde yüz şekilde yapabiliyorum. Hocam İsmail Kartal'a teşekkürler, beni korudu ve riske etmek istemedi ifadelerini kullanmıştı. Thiago Alcantara gerçeği. Fenerbahçe ile Trabzonspor, transferin son gününde Liverpool'un İspanyol yıldızı Thiago Alcantara için teklifte bulundu. İngiliz basınına yansıyan haberlere göre, iki ezeli rakip de hem Liverpool'la hem de otuz iki yaşındaki oyuncuyla masaya oturdu ancak sonuç çıkmadı. Merseyside ekibinde bu sezon maça çıkamayan İspanyol yıldız, iki kulübe de tekliflerden dolayı teşekkür etti ve sezonu Liverpool'da tamamlamak istediğini iletti. Thiago kararında net olunca iki kulüp de masadan kalktı.